Antrenörlük yapıyordum. Futbolu erken bırakmıştım.
He worked as a head coach also, like in the same age like you, Mister He worked as a head coach.
Hocanın yaptıklarının benzerlerini ben de yapmıştım. Tıpkı Bruma'yla yaşadığı ilk hafta olayı gibi.
He did, he did similar things, you know, he did similar things. For example, first problem with Bruma.
Daha sonra sonra bir iki oyuncuyla daha yaşadı.
After a few players, for example, to Rize, Bruma didn't
Götürmedi mesela, Rize miydi? Rize. Daha sonra
Sneijder'le de yaşadı.
come with us.
Sneijder'de işte sonra oyn- döndü, oynattı sonra.
Some problems with Wesley.
Soru şu, kulübe ben de yaptım aynısını.
But then later on, you made them, you made them play.
Daha sonra şöyle düşündüm, bilmiyorum.
He did the same things, mister, when he was the head coach.
Ee, kulübe mi kötülük yaptık, oyuncuya mı, kendimize mi?
And then later on he thought like this, did, did I something wrong to me or to the club or to the team?
Bu şey, e, bunları e, görür müyüz bir daha acaba?
Did you think like this? Uh, so in the future we can see these type of things also.
Bir sıkıntı olmaz mı yani gelecekte?
You know, you know, you, you know, we will try to, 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 to we are very, uh, we pay a lot of attention of character of new player that will come,
In the future maybe there can be some problems. Hı hı. Ee, bizim odaklandığımız ve e, önem verdiğimiz en önemli noktalardan bir tanesi yeni gelen oyuncuların karakteri.
of work ethic, work ethic.
Çok.
Ee, o iş etiği. İş etiği, ona da odaklanıyoruz, ona da dikkat ediyoruz.
After, after this, we are looking the quality of the player.
Ondan sonra kaliteye bakıyoruz. Yani ilk odaklandığımız yeni gelen arkadaşlarımız için iş etiği.
You know, we want, you know, we, we don't want to have individual players. You know, we want to make a team. You know,
Çünkü biz bireysel oyuncular istemiyoruz. Yani bir takım kurmak istiyoruz.
and, and, and about, about Bruma, okay, I like the guy very much.
Bruma'yla bir Bruma'yla ilgili bir şey söylemek istiyorum.
I think he's
Kendisini çok seviyorum.
top quality player,
Ee, üst seviye bir oyuncu.
and also very young guy, you know.
Hem üst seviye bir oyuncu hem genç bir oyuncu.
So when the, when the guy is young, then you can also forgive him something.
<laughs> Eğer bir oyuncu gençse tabii ki onu affedebilirsin.
But there is a dressing room, there are twenty players, and they're watching you every, every day.
Bazı şeylerini görmezden gelip affedebilirsin. Ama ama bir soyunma odası var, yirmi tane daha oyuncu var orada ve her zaman size bakıyorlar onlar.
They are they, all nineteen players, they are watching like this to see what you will do.
Hep sizi seyrediyorlar. on dokuz oyuncu, o hariç on dokuz oyuncu ne yapacaksınız diye hep size bakıyor mesela.
Every day, every second, every second, they pay a lot of attention on your every move.
Her gün, her dakika, her saniye hocanın davranışlarına bakıyor bütün oyuncular.
Sometimes, as I already told you, you need to close one eye, you know.
Ee, bazen bir gözünüzü kapatmanız gerekebilir.
Tamam.
But then you need to protect the team, protect the other players.
Ama e, tabii ki diğer taraftan takımı da korumanız gerekiyor.
Tamam.
Diğer oyuncuları da korumanız gerekiyor.
You need, of course, you need to be a little bit politic, but Tamam.
Biraz politik olmanız da gerekiyor kesinlikle.
You need to, but first of all, you need to be you.
Ama öncelikle kendiniz olmanız lazım.
You need to believe in something, you know.
Tamam.
You need to believe.
İnandığınız, kendiniz olmanız lazım. Bir şeye inanmanız lazım.
I really believe, I really believe that nobody can be above the team. Nobody. I really believe this.
Benim kesinlikle düşüncem, kimse, hiçbir bireysel oyuncu takımın üstüne geçemez.
Bunların hepsini tamam.
Hı hı.
Fakat sonra oyuncu tekrar dönüyor.
He agrees with you, Mister Totally.
Bu kez diğer on dokuz oyuncu da
But then, well, then, then later on the player comes back.
ben dönmesini demiyorum ama bu ceza bu ceza
Okay, he can he can come back, but a punishment.
Yeah.
e, kulübe ceza olmuyor mu o zaman?
So it's it's a pun maybe it's a punishment to the club because he is out and then later on he comes back again. So it's a punishment to the club maybe.
Mm. Bruma, Bruma is this, you know, I saw in my life, uh, I played with Ibrahimovic, you know,
Ben İbrahimovic'le oynadım mesela.
and I, I saw a lot of things, you know, in the, also in my career as a player and as a coach.
E, hem oyunculuk kariyerimde hem hocalık kariyerimde birçok şeyler gördüm.
The things he did, you know, I never saw.
Ama Bruma'nın yaptığı şeyleri hiç görmedim.
This, uh, I'm talking about negative, negative, ne yeah.
Ya, okey. Evet, evet.
So it was, you know, let's say that, you know, sometimes he passed every limit of, of, of how I, it's not about, it's about education, you know.
Biraz belki de eğitimle de alakalı. O yüzden limitleri aşıyordu bazen.
I, I will finish with this because I don't want to go, go deep.
Neyse, tabii, okey, okey.
Çok fazla da bu konuyu uzatmıyorum. Aynen.
Doğru, doğru. Ben başka türlü sormak istemiştim.
Çok fazla bu konuyu uzatmıyorum.
Yani ben Bruma iyi çocuk, kötü çocuk anlamında asla sormamıştım. Ben sadece antrenörlük ilkeler açısından sormuştum. Onun dışında tabii
You only want to ask about the principles of the head coach.
Yeah, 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 yeah. No, I'm, I'm talking about dressing room because, you know, dressing room is a very sensitive place, very sensitive place. You can uh, broke, broke everything in a, in a, in a short period if you are not pay attention of, of everything.
Soyunma odası benim çok önem verdiğim bir yer çünkü çok duygusal bir yer. Bir anda her şeyi bozabilirsiniz soyunma odasında.
sen.